Aynı. Bademli ya da heh.
A K P'nin gençliğe hitabe on dokuz Mayıs ve andımızın kaldırılması ile ilgili önerilerine Türk milleti hayır dedi. Milli İrade A K P tarafından yaptırılan ankette değişikliklere karşı çıktı.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Milli iradeden A K P'ye tokat gibi yanıt geldi. A K P bir anket düzenleyerek andımız ve gençliğe hitabenin kaldırılmasıyla on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlama programının değiştirilmesini halka sordu.
Milleti Amerikan köpeği zannettiler.
Şimdi Reşit Galip diyelim ki andımızı getirmiş değil mi? Bu, bu ayet mi bunlar?
Hüseyin Çelik'in ayet mi diyerek kaldırılmasını istediği andımıza ankete katılan yurttaşların çoğunluğu sahip çıktı.
Ayet ne zannettin ya lan? Ayet nedir lan?
Halk A K P'nin on dokuz Mayıs'la ilgili değişiklik önerilerine de karşı çıktı. A K P'nin totaliter rejimlerdeki gibi dediği bayramlar için halk tüm yurtta coşkuyla kutlamak istiyoruz dedi.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır.
A K P'ye en büyük tepki ise Atatürk'ün gençliğe hitabesinin kaldırılması
Aynen bunlar işte.
Müdafaa mecburiyetine düşersen, vazife yapmak
konusundaydı. Gençliğe hitabenin kaldırılmasına halkın yüzde yetmişi hayır dedi.
vaziyet, İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile.